Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bu kutuları açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak. Bunlar, ben bunları böyle almadım. Şöyle paketlerde vardı. Ben bunları açtım. Evet, e, şu İngilizce, Türkçe ve Arapça yazıları göre, görebilmek için. Ya da video çok uzun olurdu açarken. Şimdi bakalım.
On üç tane.
Hadi bakalım. İlk önce hangisiyle başlasak? Şununla başlamak istiyorum ben.
Ben, ben de şunu, ben de fil yapacağım.
Evet.
Fil.
İlk önce bir tane sakız çıktı. Koyuyorum yana. Bir tane de şöyle bir oyuncak, fırça gibi bir oyuncak çıktı.
Öncelik bana da sıkıştı buraya.
Ve bir dövme çıkıyor. Acaba ne de dövmesi? Çok güzel bir dövme çıktı bana böyle.
Bana böyle dövme çıktı. Şöyle de oyuncak.
Evet. Yana koyalım onları. Sonra yaparım ben bunları. Böyle bir Toy Joy var.
Şöyle.
Bunu Şok Market'ten almıştım.
Evet.
Şunu da BİM'den almıştım. A yüz bir'den almıştım.
Aa, tamam.
Açıyorum bunları. Şu oyun.
Ben bunu al alacağım A yüz birdeki.
Şundan şöyle bir şey çıktı.
Şunları buraya.
Böyle uzaylı. <laughs>
Aa, şuna bakar mısınız? Bakın.
Kardeşime de böyle bir şey çıktı. Sen e, bu videodan önce ben yapmıştım. Bir tanesini on, oymuş galiba.
Evet.
Bu arada arkadaşlar geçtik ya. E, bir tane kutu açmıştım. E, Türkçe ve Arapça, İngilizcelerini söyleyeyim hemen. Elephant. Fil yani fil. Bir de Arapçası ha, fil. Aynı şey. Yine şöyle. Bu hangi dil bilmiyorum ama garip bir dille yazıyor burada. Keçi,
Bana böyle çıktı.
Maza, Maz, Goat çıktı. Yani keçi.
Bana da böyle bir şey çıktı.
Hemen açıyorum. Aa, kardeşime de şöyle bir deniz kızı çıktı. Çok tatlı.
Evet. İstersen koyayım. Koy.
Çok güzel. Ben de açıyorum. Şurada bir sakız çıktı. Ve bir dövme yine.
Ben de böyle bir tane açacağım.
Evet, o da şöyle bir yine keçi açıyor kardeşim.
Aç.
Şöyle bir dinozor çıktı.
Açacağım ben.
Dinozor mu? <laughs> Dinozor mu? Ben İngilizcesini... Aa, iki tane çıktı dövme.
Ee, keçi. Keçi çıktı bana.
Evet.
Keçi. Bir de böyle ee, meze.
Bana da aynı şey.
Meze.
Evet, onu da söyleyeyim.
Ee, bir de böyle ee, got.
Bak.
Got ara ama şeyle.
Şöyle,
Hani.
şöyle bir tane oyuncak çıktı bana. Bu şey galiba. Evet, bunun içine çok küçük bir fotoğraf koyuyorsun. Böyle e, yüzük e, galiba. Evet, ondan. Sakız çıktı. Kardeşim de açtı. Kardeşimkilerini de göstereyim. Şöyle bir şey çıktı.
Evet.
Şöyle adamlar çıktı. Şöyle koyuyorsun.
Böyle
Koyayım. Evet, Juri hangisini açayım? Sen seç. Ben açayım hangisini?
Ee, bence bunu seç. Bu çok güzel. Çünkü benimkini evet.
Ha, şunu gösterecek, evet. Kardeşim bunu gösterecekmiş.
Çok çok güzel.
Böyle bir oyun. Hemen açtım valla.
Ben sana şimdi açayım. Ben bir tane açayım. Açayım mı?
Aç aç.
Ben bir tane açayım.
Şimdi çok az kaldı.
Sen aç, ben de yapacağım oyuncakları.
Evet, şöyle.
Mecbur açacağım.
Evet, yine bir tane böyle bir dövme çıktı. Açıyorum. Var ya. Bence çok ucuz, çok güzel.
Evet, üç T L. üç.
Tanesi evet üç T L.
üç T L.
Şöyle oyuncak.
Şimdi şunu alayım.
Şöyle sakız. Sakızlarla dolu buralar. <laughs> Bitti bu da.
Şunu.
Aa, hemen söyleyeyim. Bu, bu dili bilmiyorum. <laughs> Tilki, fox ve salem.
Ne?
Yani tilki.
Ben de açayım.
Şimdi yine böyle bunu söyledim galiba. Julie, bunu söylemiş miydim?
Ne?
Fil, evet.
Evet, söylerim.
Fil, fil yani fil, evet söylemiştim.
Söylemişti.
Yine hemen açıyorum. Aynı şeyler çıkıyor ama içindekiler aynı değil. Aa, o çok güzel bu. Bu neymiş? Böyle bir gözlük gibi bir şey çıktı. Hmm, çok güzel. Bir de sakız çıktı galiba. Evet, sakız.
Ben de yapıyorum.
Hmm, bir dakika şöyle. Heh. Bir de dövme çıktı şöyle. Aynı şey çıktı. Aynı dövme çıktı. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane dövme, beş tane kutumuz var. Hemen açıyorum.
Ben yapıyorum, yapıyorum.
Jüri oyuncakları yapmaya, yani kardeşim oyuncakları yapmaya çalışıyor. Aa, şöyle bir şey çıktı.
Ay.
Ha, kafa çıkmıştı bundan. Başka? Hmm, evet, şöyle geçeyim. Evet, sakız çıktı yine. Aynı sakızlar çıkıyor.
Şunu yapamıyorum.
Açıyorum. Ay, aynı oyuncak çıktı. İki tane vardı şundan. Evet. Bunlar ne?
Üç.
Bunları yapacağım. Çok eğleneceğim ikisine. Öyle fazla şey çıktı ki. on dört, on üç tane, on üçtü galiba.
Kırıldı.
Dinozor çıktı. Şöyle. Sakız çıktı. Ve yine şöyle oyuncak çıktı. Bu değişik çıkmamıştı. Ee, şöyle ha. İşte bunu söylememiştim Türkçesine. İşte bu boğa. Boğa e, sur demek. Bir de bul deniyor bunu galiba, evet. Açayım, içini açmayı unuttum. Hemen atmak istiyorum. Bitirmek istiyorum. Sakız çıktı.
Ben de
Aha, bu dövmeden çok çıkıyor ya. Çok, çok çıkıyor. Diyemedim bir anda. Evet. Şöyle küçücük bir tarak. Bu çıkmıştı galiba. Yok, annesi değildi.
Ve yine bir tane, bir tane kaldı.
Şöyle bana da
Kardeşimin de açtıklarına bir bakacak. Aa, Julie sen bunu açmıştın galiba.
ne?
Evet, bir kere bunu çıkmıştı. Şöyle bir uyanacak, oyuncak.
Bu böyle gemi çıktı, gemi. Ama yapamadım hala.
Değil mi? Evet. Evet, yapıyor.
Şöyle gemi.
Sende ne çıktı? Söylemediğim bir şey var mı? Evet.
Söylemedim. Bunu söylemedim.
Ha, şunu söylemedim.
Şunu açacağım.
Şöyle bir şey çıktı. Köpek diye. Köpek kel dog. Evet. İngilizcesi herkes biliyordur. Büyük ihtimalle. Şöyle içine çok küçük bir şey saklayabilirsiniz. Çok tatlı bence. Hepsi bence bu kadar tatlı. Ha, yine dövme. Bu dövmeyi çok merak ettim. Bakıyorum.
Hmm.
Evet, çok tatlı bir kaplumbağa. Denizde yüzen bir kaplumbağa. Deniz kaplumbağaları var. Sakız yine.
Ben
Juri, o kadar her şeyi açtım ki.
ne? Şunu yapsana be.
Ha.
Şunu.
Şimdi e, Juri'nin açtıkları hediyelerini yapıyor şu anda.
Ay.
Evet. Ve arkadaşlar şu anda videomuz bitti.
Ay.
Şöyle arkadaşlar, eğer bize hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Sizlere görüşürüz diyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.